Oraya ekim gerçekleştirildi şimdi.
Bunlar
Şurayı boş bıraktılar. Buraya Hepsini ekebilirsiniz.
Şurada, şurası ekilmiş.
Evet.
Şöyle.
İnşallah.
O sizi
Vallahi çok kıymetli bir şey aslında. En, endemik bitkiler değil mi?
Evet, endemik Amasya endemik.
Sadece Amasya'da yaşıyor.
bin sekiz yüz doksan iki yılından sonra Amasya'dan toplanmış örneği yok Sayın Valim.
yüz otuz iki yıldır kayıp.
Kayıp.
Evet.
Evet. Bu şekilde dönmüş olacak inşallah.
Onun, onun için yitik lale diyoruz değil mi?
Evet.
Yitik lale, evet.
Sayın Valim zamanında İngiltere'ye götürülmüş. Biz oradan tohumlarını getirtip şu anda buraya ekiyoruz.
Evet, burada, burada iki var.
Kuru toprakla kapatalım istedik.
Nasıl? Sağlam gübreli toprak bu ama.
Evet, fidanlıktan getirdik onları.
Bunlar da örtüyor muyuz?
Biz onları örteriz. Örteriz onlar. Böyle
Hı hı.
Böyle fındık gibi bir e, soğan olacak. Daha sonra beş yılın sonunda işte ceviz gibi bir e, şey olacak, e, yumrusu. O yumru oluştuktan sonra beşinci yılda çiçeğini açacak. Çoğaldığında da bunları orman içerisine değişik habitatlara dikilecek.
Hiç kendisi de gider muhtemelen ama beş yıl şey, beş yıl sabır.
Evet. Evet, sabredeceğiz. Ta, tabii.
Sabretmek gerekiyor.
Şimdi şuradan da. Bugün e, Amasya'mızda yüz otuz iki yıldır yitik lalenin tekrar yurduna geri dönmesini sağlamak için Milli Parklar ve Nezahat Gökyiğit Vakfı'yla bir araya geldik. Yaklaşık kırk bin e, tohumu Amasya'daki ata yurduyla onları buluşturduk. Endemik bir bitki Amasya'daki yitik lale e, dediğimiz gibi yüz otuz iki yıl sonra tekrar ana vatanına geri döndü. Bundan yıllar önce Merzifon Amerikan Koleji'ndeki bir e, hocanın e, doğada bulduğu bu tohumu İtalya'ya getirmesi, oradan İngiltere'ye e, gitmesi ve İngiltere'den Nezahat Gökyiğit Hanımefendi Vakfı'yla tekrar e, Milli Parklar Genel Müdürlüğümüzle işbirliği yapılarak Amasya ana vatanına geri dönmesini sağladık. Bugün ekimleri yapıldı.
Endemik bir bitki olan bu yitik lalemiz yüz otuz iki yıl sonra tekrar ana vatanına kavuşmuş oldu. Bugün tohumları atıldı. beş yıl sonra bu endemik bitki Amasya'nın işte Çakallar mevkiinde ve diğer bölgesinde, bölgelerinde ekimi yapıldı. Ama bundan beş yıl sonra artık ürün ortaya çıkmaya başlayacak ve beş yıl sonunda ilerleyen zamanlarda belki orta vadede bunun mutlaka bu şehre çok değerli katkıları olacak. Bugün tohumları atıldı. Belli bir zamanın sonunda da meyveleri inşallah alınacaktır ilimiz açısından.